Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili İkizler Burcu için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz ikizler ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. 8 günlük sürece niyet alıp yapacağım bir okuma olacak. Siz de videoya denk geldiğiniz andan itibaren 8 günlük sürece niyet alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Güven. Tereddüt ediyorsan bunu geçiştirme. Kökenini, içini kemiren şeyleri zamanı bırak. Eğer devamlı şüphe içinde olursan doğru insanlarla birleşemezsin. Herkes aynı değil. Mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjinizi yollayın. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Şimdi sevgili İkizler Burcu, burada yine sizin elementinizden Terazi Burcu baskın olmakla beraber Kova, Terazi, İkizler etkili bir kadına, tarotta çok cinsiyete takılmamak lazım. Bu bir erkek de olabilir ama daha çok bir kadın etkisi. Bir kişiyle iletişiminizi tamamen koparabilirsiniz. Sizinle ilgili oynanan bir oyun, dönen bir oyun veya edilen bir dedikodu ile ilgili hesap sorabilirsiniz. Kararlılığınızı net olarak göstereceğiniz, hatta tabiri caizse bu kişiye haddini bildireceğiniz son bir konuşma yapabilirsiniz. Bu kişiyle aranızdaki bağı tamamen koparabilirsiniz. Artık burada sizi enerjisel anlamda aşağı çeken, sizi manipüle etmeye çalışan bir kişiye haddini bildireceğiniz bir enerji var. Yani bu kişiyle iletişimi koparmak dahi size ruhsal anlamda çok iyi gelecek. Bazı insanlar vardır arkadaşlar. Bunu genel için söylüyorum. Hani görünüşte bir şey yapmıyormuş gibi bir izlenim verir ama içten içe aslında o kişinin sizin nasıl enerjinizi tükettiğini hissedersiniz. Burada tam olarak böyle bir etki var. Şimdi bakın Joker kart, bir kart daha, kılıç yedilisi. Bir de şunu söylemek istiyorum ki özellikle de çalışan sevgili İkizler Burcu.
Çalıştığınız yerde yeni bir düzen sizi bekliyor. Yedili vadelerden bu yana 7 hafta ya da 7 aylık süreçten bu yana beklediğiniz bir terfi, beklediğiniz bir yükseliş sonunda geliyor. Burada yerinizi, konumunuzu sağlamlaştıracağınız, sabrınızın mükafatını alacağınız sıfırdan bir başlangıç enerjisi var. Hızlı gelişmeler olacak, iletişim trafiğiniz oldukça yoğun. Aynı zamanda koç etkili bir kişiyle bir kutlamada yapabilirsiniz yaşayacağınız bu başarı neticesinde. Bakın, her başarı kendisiyle beraber bir kıskançlık da getirir. Burada bir yükseliş, bir terfi, bir konumunuzu sağlamlaştırma enerjisi var ama aynı zamanda tedbiri de elden bırakmamanız gerekiyor. Çünkü yerinizde, konumunuzda gözü olan kişi ya da kişiler var. Bu nasıl enerjiler sevgili İkizler Burcu? Kaos enerjisinden geçiyor olabilirsiniz. Artık yoruldum, tükendim, yapamıyorum dediğiniz bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Şüpheler, kuşkular, korkular, endişeler, maddi manevi yaşadığınız zorluklar sizi enerjisel anlamda tüketmiş olabilir. Ama artık burada bir şeyler sizin için değişiyor. Döngü değişiyor. Şimdi Kılıç Beşlisi, Kupa Prensi ve Ermiş kartıyla beraber. Burada ilişkinizde de evliliğinizde biri ya da birilerinin etkisi neticesinde bir kopukluk yaşıyor olabilirsiniz. Bir şeyler bitme noktasına gelmiş olabilir. Hatta bir şeylerin tam bitmesinden korkuyor olabilirsiniz. Burada ilişkiniz ya da evliliğinizde gölge oluşturmaya çalışan kişi ya da kişilerin artık kapının ardında kalacağı, bir şeyleri yeniden başlayacağınız bir süreç etkisi var. Karşı taraftan alacağınız bir adımla akrep, yengeç, balık bir de başak etkili olabilir. Alacağınız bir adımla yapacağınız sağlıklı ve açık net bir iletişimle artık korkulardan, endişelerden, şüphelerden, kuşkulardan özgürleşeceksiniz. İlişkiniz ya da evliliğiniz üzerinde olan o belirsizlik bitecek. Karşı tarafın bir kısmınız için şöyle bir etki olabilir. Karşı tarafın parayla ilgili bazı alışkanlıkları olabilir. Sorumluluk bilincinden uzak bir bağımlılık, bir alışkanlık ve bunun neticesinde sürekli yaşadığınız bir maddi sorun. Bir şeyler artık sizde kararlılık enerjisine dönüşecek. Yani ya şartlarımı, koşullarımı kabul edersin ya da bir şeyler tamamen biter. Ama karşı taraf oldukça hatasının farkına varmış bir şekilde atacağı bir adım içerisinde olacak. Bir diğer etkisi, şimdi parayla ilgili borçlarınızın ödenememesi, Bir türlü gelir gider dengesi yaratmamak, yaşadığınız sorunların size değersizlik duygusu yaratması. Burada artık bir şeyler sizin için şifalanıyor sevgili ikizler. Yani burada artık enerjiniz yükseliyor, motivasyonunuz artıyor, bakış açınız değişiyor, görünürlüğünüz artacak. Artık sorunlara odaklanmak yerine almanız gereken dersi alıp yolunuza devam edeceğiniz, daha kararlı olacağınız ve hedef odaklı bir enerjiyle ilerleyeceğiniz bir süreç sizi bekliyor. Yaşadığınız sorunlar size az önce de belirttiğim gibi bir değersizlik duygusu yaratmış olabilir ama burada ışığınız yeniden parlıyor. Yani burada kendinizi yeniden keşfedeceğiniz, içsel huzuru, içsel dengeyi derinden hissedeceğiniz ve artık hani sorunlara tabiri caizse boğulmak yerine sürekli onlara odaklı bir enerjiyle yaşamak yerine burada kendinizde bazı değişimlere gidebilirsiniz. Yeni kişilerle tanışabilirsiniz. Yeni sosyal ortamlara dahil olabilirsiniz. Yani burada artık bir şeyler sizin için değişiyor. Bir de şunu söylemek istiyorum ki özellikle de son 5 yıllık süreçten bu yana bir işsizlik problemi yaşıyorsanız, hani iş bulmuşsunuzdur ara ara ama şartlar koşullar size uygun değildir veya yeteri kadar iyi değildir. Şimdi burada artık sizin için çok güzel bir fırsat, bir şans var sevgili İkizler Burcu. Özellikle de aslan ve yengeç etkili bir kişiden alacağınız bir haberle maddi manevi sizi tatmin edecek bir iş başlangıcı enerjisi var. Yani bir tanıdık aracılığıyla güzel bir fırsat elde edebilirsiniz. Bir de şunu söylemek istiyorum. Burada bir ilerlemek, kontrolü ele almak, artık iradenizi net olarak ortaya koyma enerjisi var. Özellikle son 6 aylık süreçten bu yana arabayla ilgili bazı niyetleriniz varsa araç alımı, araç değişimi, yer değişikliği, taşınma, ev değişimi, yani burada artık araç veya evle ilgili bir niyetinizi gerçekleştirmeye dair atacağınız adımlar içerisinde olacaksınız. Ben bir de şunu söylemek istiyorum sevgili İkizler Burcu. Artık burada içe dönmek yerine, inzivaya çekilmek yerine, iç dünyanıza yönelmek yerine açılacağınız, yani sorunlara odaklanmak yerine çözüm odaklı olacağınız ve evet ben bu sorunları yaşadım, maddi ya da manevi fark etmeksizin ama bir şeyleri düzeltebilirim, hayatımı yeniden inşa edebilirim farkındalığıyla ilerleyeceğiniz bir süreç sizi bekliyor. Genel enerjiler bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.